Size. Bir araştırma var. Buradan oraya geleyim. Bir seçim, bu pazar seçim olsa demiş. Ondan sonra bunu Metropol güvenirsin, güvenmezsin. Çünkü ben ayda bir böyle anketleri getireceğim bundan sonra. Seçime kadar ama seçim sürecinde getirmeyeceğim, manipüle ediliyor. Şimdi burada şu anda manipüleye falan ihtiyaç yok. Adam yapıyor, ediyor filan. Burada yapılan araştırmada Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti hala 35,2 ile aradaki farkı da açmış akp ile. akp 31,1. akp 31,1 ve yükselişini sürdüren bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Bence Özgür Özel'in bu miting yapması, siyaseti boş bırakmaması, çünkü siyaset boşluk istemez. Ve işte Ankara'da hafta sonu emekli mitingi var. Ondan sonra Rize'ye gidecek. Daha sonra yeni kulağıma geldi. Bazı sorunlu kesimler içinde mitingler yapılacakmış. Bunlar önemli. Toplumu ayakta tutuyorsunuz. Toplumu aktif hale getiriyorsunuz. Benim anladığım kadarıyla iktidar muhalefet liderinin, ana muhalefet liderinin bu tavırlarının süreceğini düşünerek işte o etki ajanlığı gibi, seferberlik gibi şeyleri de şimdiden kenarda tutmaya çalışıyor. Metropol, yani dedim güvenirsin güvenmezsin Metropol'ün araştırmasına ama ben paylaşmak istedim sizlerle. akp 31,1, chp 35,2, akp 31,1, üçüncü sırada DEM var %8,4, mhp %7,9, Yeniden Refah büyük bir çıkış yapmış o. %6,1, Zafer Partisi %4,1. İyi Parti nerede diyeceksiniz? İyi Parti %2'lerde. Yok. Yani İyi Parti'nin haline bakar mısınız? Yazık. O bir avaraj nereden nereye geldi? Bir avaraj partisi olacak gibi görünüyor şu anda. Lideri çünkü yani çok genel başkanı diyelim. Henüz daha lider olduğunu kanıtlamış değil. Çok sürükleyici değil. Burada Zafer Partisi'nin oyunun artışı enteresan. Ha, bu Zafer Partisi de anketlerde yüksek çıkıyor ama oy almaya geldiğinde o kadar yüksek görünmüyor. Ha, diğerleri ne oldu diyeceğiniz? Saadet'i olsun, işte Memleketi olsun, Gelecek Partisi, Devası. Yani onlar yani %1 anca herhalde, %1, %1,5 arası toplasam bu kadar bir oyları var. Yani böyle bir sistem içerisinde devam ediyoruz veya böyle bir anketi sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki önümüzdeki süreç çok şey belirleyecek. Bakarsın erken seçim bile olabilir, neden olmasın. Parayı aldılar, masayı dağıttılar demiş bir tanesi. Meral Hanım'ın emekliliği hayırlı olsun demiş İsmail Atakan. Vallahi Meral Hanım gitti. Değişim, tabii değişim, ben değişimi severim. Yani çünkü Meral Hanım bağımsız, başarısızdı ama her değişimin iyilik getirecek diye de bir kuralı yok. Bunu her seferinde de söylüyorum. Mesela Fenerbahçe'de önümüzdeki günlerde bir değişim olabilir. Tabii bu hafta sonraki maç çok çok önemli. Eğer maçı alacak olursa Fenerbahçe, Galatasaray'da yenilecek olursa bir anda Fenerbahçe şampiyon olacak. Yani o zaman değişim olur mu? Mümkün, çok zor görünüyor. Ama işte eğer Fenerbahçe şampiyonluğu alamazsa ay sonunda da orada da bir seçim var. Aziz Yıldırım şey arasında, söyleyiver bana, Ali Koç arasında. Orada da heyecanlı olacak. Yani ben değişimi seven bir insanım veya işte göre Ali Koç futbolda da başarı sağlasaydı derdik ki evet, neden değişime gerek var ki? Böyle devam edebilir çünkü sistem yürüyor ama bu tabii üyelerle olan bir şey. Siyasi partilerde de öyle. İşte İYİ Parti'de gördük. İYİ Parti ne oldu? İşte Müsavat Dervişoğlu geldi. Oylar şu anda %2'ler civarında. Kötü. Umarım kalkındırır partisini. Çünkü merkez sağda bir boşluk var. Şöyle bir bakıyorsun. Merkez sağ yok. CHP sol ama merkeze gelmeye başlayan bir parti. AKP muhafazakar bir parti. DEM merkez sağda filan değil. MHP milliyetçi sağda. YRP muhafazakarların partisi. Zafer Partisi milliyetçi çizgide. Bir merkez sağ eksikliği var burada ama merkez sağ lider çıkartamıyor. Ve o lider maalesef çıkmadığı için de merkez sağdan bahsedemiyoruz. Evet, günün sözünü anketi hatırlatalım. Akşener İYİ Parti'yi kömdü gitti, düzelmezler. Yok, bence de iflah olacağını tahmin etmiyorum. Sürpriz tabii. Yani benim dediğim şey değil, emir değil, buyruk değil. Ben sadece kendi düşüncemi. Ondan sonra böyle düşünceleri paylaştıktan sonra hemen mesaj atıyorlar. Ya siz neden böyle dediniz, bilmem ne dediniz. Ya yani ben düşüncemi paylaşıyorum ya. Yani bana kızmak zorunda veya bana ne bileyim bir şeyler cevap vermek zorunda değilsin. Kamuyu ikna et. Kamuyu ikna et. Benim için önemli olan o. Vergi kaçıranlarla mücadele için ihbarcı vatandaş dönemi başlıyor. Size ne düşündürüyor dedik ve geldik bugünün manşetine. Bugünün manşetinde ver bakalım Ahmet, bir gölge adam koyduk. Devlet bunu da yaptı sonunda. <laughs> AKP iktidarı bunu da yaptı. Her dönem ihbarcılardan faydalanılır zaten. Manşeti veriyorsun değil mi? Evet. Lütfen bana yardımcı olun demiş. Mail atarsanız size bir bakalım nasıl yardım istiyorsunuz. Merkez sağda Merkez Sağ Parti Cemal Vekil demiş. Herhalde Cemal Enginyurt'tan bahsediyor. O tek başına bir muhalefet yapıyor anladığım kadarıyla. Bakın.